Merhaba, bugün internet üzerinden Akmercan Adıyaman doğalgaz faturası nasıl ücretsiz sorgulanır ve kredi kartıyla nasıl online ödenir onu anlatacağız. İnternet tarayıcınızı açtıktan sonra adres çubuğuna Faturago yazıyoruz. Daha sonra açılan ekranda doğalgaz faturası sorgulama ve ödeme bölümünün en altında yer alan tüm kurum listesine tıklıyoruz. Açılan sayfada alfabetik sırayla dizilen kurumlar arasından Akmercan Adıyaman doğalgaz fatura ödemeyi seçiyoruz. Sonrasında açılan sayfada bizden abone no girmemizi isteyecek. Abone numaramızı giriyoruz. Fatura sorgula butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi güncel fatura borcunuz listelendi. Ödemek istediğiniz Akmercan Adıyaman doğalgaz fatura borcunuzu seçtikten sonra güvenle öde butonuna basıyoruz ve bir sonraki adıma geçiyoruz. Tek bir adımla gelmiş olduğumuz bu bölümde iletişim bilgileri isim, soy isim, telefon numarası, mail adresi kısmını doldurduktan sonra kullanıcı sözleşmesini okudum, onaylıyorum butonunu işaretliyoruz. Sonra ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Bir sonraki sayfa bizi ödeme bilgilerine aktarıyor. Kart üzerindeki ad, soyad, on altı haneli kart numaranız, kartınızın son kullanma tarihi ve kartınızın arka yüzünde bulunan üç haneli güvenlik kodunun girişini sağladıktan sonra ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Akmercan Adıyaman doğalgaz fatura borcunuzu internet üzerinden Faturago ile kolaylıkla ödeyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu site üzerinden diğer faturalarınızı da sorgulayabilir ve güvenlice Faturago ile ödeme yapabilirsiniz.